Biz bu siyasi iktidara güvenmiyoruz. Ama Türkiye halklarının vicdanına güveniyoruz. Bugün eğer Türkiye'de barıştan, özgürlükten, demokrasiden bahsediliyorsa, ölümlerin yaşanmadığı, savaşın ve çatışmanın yaşanmadığı bir gelecekten söz ediliyorsa, işte bu zemini sunan lider Sayın Abdullah Öcalan'dır. iki bin on beş Nevroz'unda da eğer bütün Türkiye olarak barış, özgürlük, eşitlik, demokrasi istiyorsak barış çizgisini ve çözüm çizgisini bütün Türkiye halkları sahiplenmelidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkmış konuşuyor. iki bin altıda Kürt sorunu benim sorunumdur diyen bir siyasetçi aradan geçmiş dokuz yıl ne Kürt sorunu? Kürt sorunu mu var? Bize diyor ki neyiniz eksik? Bizden çaldığınız oylar eksik her şeyden önce. Siyasi temsiliyetteki antidemokratik, faşist o seçim barajınızla halkımızın siyasi iradesini çaldınız. Oylarımızı çaldınız. Bu halkın siyasi temsiliyet gücünü çaldınız. İşte biz bizden çaldıklarınızı almak için mücadele ediyoruz. Ve bizden çaldığınız o demokratik hakları da, o oyları da sizden söke söke, söke alacağız.